Merhabalar, bu videoda 2-8 Mayıs haftasında Yengeç, Aslan ve Başak burçlarının nelerin beklediğini konuşuyor olacağız. Yengeç burcuyla hemen başlıyoruz. Hafta genelinde Merkür Retro etkilerine rağmen önemli bir gökyüzü olayı var ve bu da saat 22.28'de Cuma günü, yani 6 Mayıs Cuma günü saat 22.28'de gerçekleşecek olan Boğa burcundaki yeni ay sevgili Yengeç. Üstelik bu yeni ay gökyüzünde Jüpiter ve Plüton'la da uyumlu açıyla ilerliyor olacak. Dolayısıyla bu hafta Merkür Retro'nun etkilerine rağmen geleceğe dair umutlarınızın artacağı, kalabalık ortamlardan fayda elde edeceğiniz, seminerler, sunumlar, organizasyonlar, düğünler, davet ve etkinliklerde çok daha sıklıkla yer alabileceğiniz ve hayata karşı umutlarınızın artabileceği ve güçlenebileceğiniz bir süreçtesiniz. Özellikle bu zaman diliminde yapacağınız görüşmeler, başvurular, maillerle ilgili Merkür Retro sürecine rağmen enteresan bir şekilde olumlu geri dönüşler alabilir ve özel ilişkilerinizde aslında güçlü bağlantılarla, güçlü ruhsal paylaşımlarla yolunuza devam edebilirsiniz. Merkür ve Venüs de biliyorsunuz ki şu anda Boğa burcunda, Merkür geri harekette yoluna devam ediyor ve bu iki gezegen şu anda yeni ayla uyumlu açı gösteriyor olacaklar. Dolayısıyla geçmişten gelen bazı konuların, özellikle yakın çevre, akrabalar, kardeşlerle ilgili konuların tekrar önünüze çıkabileceği ve ilişkilerinizde şu an geleceğe yönelik bazı olumlu haberler ve paylaşımlarda bulunabileceğiniz bir zamandasınız. Bunun iki anlamı var aslında. Birincisi geçmişle yüzleşmek, ikincisi ilişkilerle ilgili olumlu bir ilerleme kaydetmek. Ancak bunu eğer ilk kez gerçekleştiriyorsanız ve ilk kez biriyle flört etme planınız ya da ilişkilerinizi ciddileştirme, evlilik yapma, nişanlanma gibi kararlarınız varsa lütfen Merkür Retro'nun bitişi olan 25 Mayıs'a dek bunları en azından ertelemeyi tercih edin. Haftanın bir diğer önemli açısı Merkür'ün ay düğümleriyle olan uyumlu açısıyla birlikte özellikle uzun süredir kurmayı düşündüğünüz bir takım iş ilişkileri ya da iş bağlantıları, önceden beri beklediğiniz bir takım haberlerin şu an size gelebilmesinin an meselesi olduğunu göstermekte. Dolayısıyla her Merkür Retro'yu 30 gün yaşıyorsak diyelim ki onun 30'unda da negatif anlamda yaşamıyoruz ve önceden beri tamamlanmamış işlerimiz ya da çok önceden beklediğimiz haberler anlamında da bize yardımcı olduğu zamanlar oluyor sevgili Yengeç. Haftanın bir diğer önemli görünümü tüm haftaya yayılacak ve Plüton'un Güneş ve Merkür'le olan uyumlu açısı söz konusu olacak. Bu açıyla birlikte zaman zaman hayatınızdaki insanın geleceğe dair ya da bir olayla ilgili bazı karamsarlık ya da korkularıyla karşılaşabilecek olsanız da aslında ona yardımcı olarak sevgi ve merhamet ve şefkatinizi ona daha fazla sunarak aslında ilişkilerinizi iyileştirecek ve belki de kötü gibi bir görünen bir olaydan sonra birbirinize daha fazla bağlanma ve sarılma fırsatını elde edeceksiniz. Kesinlikle güçlü bağlantılar yakın dostlardan, ortaklıklardan, avukatlardan, menajerler ya da basınla ilgili olan ve sizin adınıza hareket eden insanlarla ilgili iyi ilişkiler kurabilme ve geliştirme zamanındasınız. Ancak dediğim gibi bunları ilk kez gerçekleştiriyorsanız ya da ilk kez bir planı yürürlüğe sokuyorsanız lütfen dikkatli olun ve 25 Mayıs'ı beklemeyi tercih edin.
Ve aslanlara geldiğimizde sevgili aslan, 2-8 Mayıs haftasının en önemli gökyüzü olayı 6 Mayıs Cuma günü saat 22.28'de Boğa burcunda gerçekleşecek olan yeni ay. Bu yeni ay gökyüzünde Jüpiter ve Plüton'la da uyumlu açı gösterecek ve aslında sizin hem yetenekleriniz, yapmak istedikleriniz, düşündükleriniz, çabaladığınız her ne varsa bu konularla ilgili toplum içinde ışığınızın ve enerjinizin artacağı ve sizin kendinizi çok daha parlayarak göstereceğiniz bir haftayı göstermekte. Bu süreçte özellikle Merkür Retro'ya rağmen <clears throat> patronlarınız, aile büyükleriniz, sizden yaşça büyük kişiler, kurumlar ve devlet bağlantılı bazı konularla ilgili yoğun destek görecek ve paylaşımlarınızı arttırabileceksiniz. Dolayısıyla öncelikli olarak kariyer fırsatları ve iş hayatı konusunda belirli bir ivmelenme kazanabileceğiniz iyi bir haftadasınız. Merkür ve Venüs de yeni ayla uyumlu açı gösteriyor olacaklar ve Merkür biliyorsunuz ki şu anda gökyüzünde retro. Dolayısıyla zaman zaman arkadaş çevrenizle ya da kalabalık ortamlarla, sosyal medyayla ve topluluklarla ilgili bazı karışıklıklar ve kaotik durumlar size yansıyabilir. Ancak bunların hiçbiri çözümlenmeyecek meseleler değil. Özellikle geçmişten gelen bazı parasal konularla ilgili bir gündem konusu oluşabilir. Ancak yine bahsettiğim gibi elde edeceğiniz fırsatlarla aslında bu hafta hem de iletişim gücünüzü de iyi bir şekilde kullanarak olası sorunları çözümleme fırsatına sahip olacaksınız ve belirgin iş fırsatları elde edebileceğiniz bir zamandasınız. Buna katkıda bulunan bir diğer açı Merkür'ün ay düğümleriyle olan uyumlu açısı. Bir kez daha aslında hem aile büyüklerinizle hem patronlarınızla hem de iş yaptığınız insanlarla kendi yeteneklerinizi çok daha iyi göstererek, iletişim yeteneklerinizi kullanarak olumlu bağlantılar kurarak geri dönüşler alabileceğiniz zamanı göstermekte. Plüton da hafta genelinde Güneş ve Merkür'le uyumlu açı gösteriyor olacak ve dolayısıyla iş konusunda güçlenmenize ve kendi yeteneklerinizi çok daha güçlü bir şekilde insanlara aktarmanıza sebep oluyor. Dolayısıyla uzun zamandır beklediğiniz bir işin çözümü ya da beklediğiniz haberler konusunda öncelikli olarak şanslı bir zamandasınız sevgili Aslan. Ve Başaklara geldiğimizde sevgili Başak, 2-8 Mayıs haftasının en önemli gökyüzü olayı 6 Mayıs Cuma günü saat 22.28'de Boğa burcunda gerçekleşecek olan yeni ay. Bu yeni ay gökyüzünde Jüpiter ve Plüton'la da uyumlu açı gösteriyor olacak ve aslında kendi inançlarınızı, bildiklerinizi, bir takım inandığınız konuları ve sürdürülmesini istediğiniz şeyleri hem toplum içindeki insanlara hem en yakınlarınıza ve ailenize çok daha iyi aktarıyor ve bunun karşılığını da onlardan iyi bir şekilde alıyor olacaksınız. Özellikle yurt dışı bağlantılı işler, davalar, seyahatler, eşinizle olan iletişim ve paylaşımlar konusunda ve hayata dair umutlarınızın artması konusunda kesinlikle olumlu bir zamandasınız. Tek bir orada nüans var ya da ayrım var, o da şu: gökyüzünde Merkür Retro olduğu için örneğin ilk kez dava açacaksanız ya da ilk kez bir eğitim kurumuna başvuracaksanız bunu yapmamalısınız. Süregelen işleriniz bu yöndeyse elbette bununla ilgili hem olumlu geri dönüşler alabileceğiniz hem de gerekli yazışmaları, sözleşmeleri, başvuruları yapabileceğiniz bir süreçtesiniz.
Bu süreç özellikle ikili ilişkilerinizde şehir dışı bağlantılı, hukuksal ya da eğitim alanı bağlantılı bazı insanlarla karşılaşmanıza sebep olabilir. Belki de eski okul arkadaşlarınızla karşılaşabilirsiniz ya da eskiden beri hukuksal yoldan tanıdığınız bir takım insanlarla bağlantıya geçebilirsiniz. Ancak ilk kez bir ilişkiye başlıyorsanız ve bu insan doğrudan geçmişten tanıdığınız bir insan değilse Merkür Retro sürecinin bitimi olan 25 Mayıs'a kadar ilişkilerinizi daha arkadaşlık boyutunda sürdürmeniz faydalı olacaktır. Venüs ve Merkür de şu anda yeni ay ile uyumlu açı gösteriyor olacaklar ve gökyüzünde Merkür Retro biliyorsunuz. Dolayısıyla aslında hafta genelinde eskide kalmış iş yeri bağlantılarınızın tekrar ortaya çıkabileceği, aile büyükleri, patronlar, kurumlarla ilgili konuların tekrardan önünüze gelebileceği bir zamandasınız. İlk kez bir iş başvurusu yapmak ya da ilk kez bir iş yeri açmak için 25 Mayıs'a dek uygun zamanda değilsiniz ve bu süreçte yönetici gezegeniniz Merkür geri harekette olduğu için olası ufak tefek sağlık sorunlarına karşı da hem ruhsal hem de fiziksel bünyenizi güçlendirmeniz kesinlikle faydalı olacaktır. Ufak ufak, yani çok büyük olmasa da ufak ufak olan parasal bir takım girişler bu hafta genelinde görebilir ve bu konuda da rahatlayabilirsiniz. Merkür'ün ay düğümleriyle olan uyumlu açısı hafta genelinde etkili olan bir diğer görünüm. Kesinlikle devam eden ilişkilerinizde oluşan olası iletişim sorunlarını ya da problemleri çözümleyebileceğiniz ve astroloji, kişisel gelişim, yurt dışı bağlantılı işler, az önce de bahsettiğim gibi eğitimler ve hukuksal alandan çok daha iyi bir şekilde faydalanabileceğiniz zamandasınız. Bu süreçte iletişim yeteneklerinizi oldukça pozitif ve etkili bir şekilde kullanacağınız için aslında karşınızdaki insanları çok daha iyi bir şekilde etkiliyor ve ele alabiliyor olacaksınız. Plüton'un Güneş ve Merkür'le olan uyumlu açısı haftaya yansıyor olacak ve bu etkiyle birlikte özellikle devam eden ilişkilerde karamsarlık, kaygı ve korku duygusuna kapılmadan ya da aslında bir şekilde karşınızdaki insanı kontrol etmeye, baskılamaya çalışmadan çok daha rahat, çok daha aktif, sevgi ve ruhsal paylaşımları daha kaliteli bir şekilde paylaştığınız ve aktardığınız bir zamanda olmanızı tabii ki tercih etmelisiniz. Çünkü böyle davrandığınızda, yani daha paylaşımcı, daha sevgi dolu davrandığınızda kesinlikle ilişkiler konusunda daha derin bağlar kurabileceğiniz zaman, ancak kontrol edici, kuşkucu ve korku dolu yaklaştığınızda ise olasılıkla kayıplara da açık bir zamandan geçiyorsunuz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.